Dinleyin ulan develer!
Herkesin bir kere duyduğu şu Kürt halayındaki
Şemmame, şemmame.
Şemmamme kavun demekmiş. Bazı yörelerde güzel kokan şeylerin genel adıymış. Özetle bu halayda sevgilinin kavun gibi ya da güzel kokmasıyla ilgili sözler var. Başta garip gelse de kavun gibi güzel kokmak da fena değil aslında. Yenge yeni gelinin kısaltılmış hali değil. Etmiyolojik olarak yanga, yangı kelimesinin zamanla değişime uğramış hali. Evlenilen kadın anlamında. Yani aileye evlilik yolu ile kan bağı olmadan giren kadın. Ayrıca tıbbi olarak ana kelimesi doğurmuş kadınları değil, doğurganlığa sahip tüm kadınları ifade eder. Sağlık alanına girmişken hemşireleri unutmayalım. Hemşirenin İngilizcesi nurse. Besleyen kadın anlamına gelir ve hizmetçi kadınları ifade eder. Ama bizde hemşire demek kız kardeş demektir. Dünyadaki ilk hemşire olan Florence Nightingale'in Osmanlı cephesinde yer aldığını da öğrenirseniz Mehmetçiğin kendilerine bakan kadını hizmetçi olarak değil bir kız kardeş olarak gördüğünden bu kelimeyi seçtiğini de anlarsınız. Kardeşlik dediysek aile bağlarından bir bilgiye geçelim. Kayınbirader, kayınvalide, kayınpeder gibi kelimelerde geçen kayın kelimesi kaime yani yerine geçen anlamında kullanılır. Yani kayınvalide anne yerine geçen, anneyle denk olan demek. Peki gelinin kız kardeşine neden kayın hemşire ya da kayınbacı demiyoruz? Kız kardeşin yerini hiçbir şey tutamaz da ondan. Son ilginç kelimemiz de Fransızca bir kelime. Keko, tırrek anlamına geliyor ve şu tipleri ifade etmek için kullanılıyor. Siz bunu pahalı bir giyim markası olarak biliyorsunuz. Reklam olmasın diye markayı söylemeyeceğim ama amblemi bir timsah. Burada böyle kimisi saçma kimisi mantıklı bilgiler paylaşıyorum. Profile gel bir bak, beğenirsen sen de develerden biri olursun zaten.
Votkamla eriği çalıştır ulan!